Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an canlı yayındayım. Canlı yayında abi canlı canlı Brawl Stars resmi hesabından efendim yeni bir video paylaştı. Bu videoyu hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Sizlerle beraber yeni bildiğiniz gibi aramızdan kim ayrılmıştı? Ryan ayrılmıştı arkadaşlar. Daha doğrusu bütün oyunların liderliğine gibi bir şeyine getirilmişti. Ve onun yerine gelen Paolo'yu izleyeceğiz. Bugün bir de video yayınlamışlar. Bu videoda ne anlatılıyor buna bakacağız. Bugün bildiğiniz gibi bir de burada arkadaşlar yeni mega kutu var. Daha doğrusu yeni mega kutu değil bu. Yeni Darryl kostümü abi. Çin yılının Brawl Stars'ın Çin'de çıkmasının birinci yılına, tam birinci yılına özel geldi bu kostüm. Daha doğrusu gelecek arkadaşlar. Böyle 12 gün boyunca mı 9 gün boyunca mı tam olarak orayı bilmiyorum ama böyle dükkanda ücretsiz şeyler gelecek. Mesela bugün ücretsiz bir şekilde mega kutu geldi. Bunları mutlaka takip edin arkadaşlar. Bu da son gün gelecek diye biliyorum ben. Nasıl geçen sene bu zamanlar Çin'e yayınlandığında arkadaşlar oyuna kırmızı ejderha Jessie geldiyse artık bu birinci yılın özel Çin'de yayınlanmasını Brawl Stars'ın birinci yılın özel de son günde arkadaşlar bu şekilde Mega Kutu Darryl adında bir kostüm gelecek. Burada sizlere bir şey soracağım. Hem şu anda canlı yayındayım, chat'e soracağım. Hem de videodaki izleyen sizlere soracağım arkadaşlar. Sizce bu kostümün ateş animasyonu olur mu? Bence olur çünkü buradaki elmas detayları arkadaşlar şöyle 1, 2, 3, 4, 5 bir sürü elmas detayı var. Muhtemelen arkasında falan da vardır. Bir sürü elmas detayı var arkadaşlar. Ben bunlardan dolayı da bu animasyonun bedava verilecek olan bu kostümün ateş animasyonunun elmas olacağını düşünüyorum. Yani bedavaya verilecek bir Darryl kostümünün bir de ateş animasyonu olması gerçekten çok tatlı diye düşünmekteyim arkadaşlar. Bilmiyorum siz nasıl dersiniz. Fikirlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Chatten de olur olur diyenler var. Bir isterseniz arkadaşlar ben videoya bir göz atalım Türkçe bir şekilde. Bildiğiniz gibi Ryan'ın yerine gelmişti Paolo ve bakacağız şimdi buradaki detay ne abi?
<laughs>
Burada Jesse'yi gösteriyorlar arkadaşlar. Zuan nedir bilmiyorum. Şimdi burada böyle bir şey var. Buradan anlayanlar yazabilirler arkadaşlar yorumlara.
1, 2.
Ben şu an bilmiyorum. Chat siz de anladığınız bir yer varsa buradan chat'e yazın.
Hello everyone, I'm Danny, the Community Manager for Brawl Stars.
Bakın arkadaşlar Ryan da burada gördüğünüz gibi. Ben Brawl Stars topluluk yöneticisiyim diyorum. Pardon, Danny burada.
And today we'll be reacting to some videos from our Chinese community.
Ryan demişim. Danny burada. Ryan beni andı galiba. Ryan'a da selam. Bazı videoları birlikte izleyeceğiz demiş.
And we've never seen that before, so the reaction is super genuine.
İzleyelim.
And here with me I have...
Ve burada benimle birlikte.
So I'm Paula. I'm also community manager for Brawl Stars.
Bakın Paolo, ben de Brawl Stars topluluk yöneticisiyim. Paolo diyor.
And I'm Frank, the Game Lead for Brawl Stars.
Ben Frank. Brawl Stars takım lideriyim.
Before we start watching these videos, we'd like to thank our community in China for an amazing first year.
Videoları izlemeye başlamadan önce Çin topluluğuna bu harika ilk yıl için teşekkür etmek istiyorum.
It's been really mind-blowing for us how cool you guys are and how much you create over there.
Ne kadar havalı olduğunuzu ve ne kadar çok şey yarattığınızı görmek akıllara durgunluk veriyor demiş.
We have a week full of rewards for you.
İlk yılını kutluyorlar arkadaşlar.
So just log in the week leading to the anniversary, and we have 7 nice rewards for you.
Çin'deki Brawl Stars'ın yıl dönümünü kutluyorlar. Sizin için güzel sürprizlerimiz var diyor. Markete bakın diyor. Coming soon. Yakında.
Let's get to it.
Let's do this.
Başlayalım. Brawl Pass tadında olmuş ya. Pardon, Brawl Talk tadında olmuş arkadaşlar. Happy Brawl Day.
Okay.
I always play with sound.
Ne bu? Bir dakika ses açacağım.
烦恼说拜拜，对所有的快乐说嗨。
Guess Brawlers by Sound. Bu ne?
亲爱的，亲爱的，生日快乐！
What? Quest Brawlers ne demek ya?
I didn't <laughs> recognize any of them.
I have recognized
They are all
No, too.
one.
shotguns. <laughs> I don't know.
No.
I think it's Shelly.
And Penny.
Sanırım Shelly. Penny.
Penny.
I think it's Shelly and Penny for sure.
Yeah, for sure. But the third, I have no idea.
There was one sound in between I didn't really recognize.
Oh, I think it's Dynamike.
Sanırım şarkıdaki karakteri
I don't know.
Oh, we get the answers.
bilmeye çalışıyorlar değil mi? Öyle bir şey mi var? Anlamadım. How many Brawlers?
Oh, what?
Oh, Penny. Okay.
<gasps>
Shelly.
Ah, yeah,
Okay, Penny.
Yeah.
okay, Shelly.
Oh, sorry for the dynamite, guys.
Ah,
I can take this <laughs> punishment.
No, I said cold <laughs> just to say something. Oh wow.
Benim bu videoda asıl arkadaşlar böyle hani Brawl Talk'la alakalı detaylar var mı?
but you heard Penny right.
Onu merak ediyorum.
Oh, I had no idea about the Sprout and Emz.
Brawl Talk'la ilgili detaylar da olabilir
I can't listen.
Incredible.
<laughs> I can't recognize still.
çünkü.
No, no, yeah. Even knowing it, <laughs> it's hard.
But okay, we got 2 out of the 5.
Yeah.
5'te 2 bildik.
2 out of 5 is not a win.
Have you found out the correct
Ya Brawl Talk'la alakalı detaylar olabilir.
Oh, no.
O yüzden merak
<laughs>
Look at you in this challenge.
ediyorum arkadaşlar bu videonun sonuna kadar neler olacağını.
Just try the punishment.
Oh, no.
Haha.
Haha.
Çin yılına özel bir video ya. Bakalım burada bize bir Brawl Talk'la alakalı bir detay verecekler mi? Çok merak ediyorum.
笑嘻嘻，我们做游戏，互相做对方充电器。
That's so good.
输与赢不在意，不去争第一，我们不 理
Oh my god.
We are Primo.
一起
<laughs>
Biz Primo'yuz.
I think in China, El Primo is really, really popular.
Çin'de hesaplaşmada bayağı El Primo popüler demişler.
In China, but it's very different for the rest of the world.
Ama dünyanın geri kalanından çok farklı.
Oh, I know El Primo with Shadow. <laughs>
Primo Çin'de çok popülermiş.
How about learning a Chinese line and singing it?
Oh my god.
Oh.
Abi videoda ne bize gösterecekler? Primo Orphan diye okunuyor.
Also nicknames for the
Zu Antu.
Ah, okay.
so for example Primo could be
Ah, the nicknames.
Rubber Man? No.
Rubberman.
Oh.
so search.
Beverage Machine is search.
Yeah, exactly.
Yeah.
Then
The Beverage Machine, yes.
Jackie.
I don't know.
Orphan Leon maybe?
Leon Orphan,
Yeah, Orphan Leon.
Leon, sorry.
yeah.
Orphan Leon.
Ha, bunların adı hangisidir?
Primus maybe. Maybe Rubberman?
Doğru yere yerleştir diyor.
Rubberman?
I think so.
What is Jackie? I don't know what Zuan 2 is.
Then <laughs> I'll go with the Chinese one because Mortis is a master.
Bence Zuan Mortis'tir yani, net bu arada.
Mortis,
Yeah.
Mortis.
Okay, then Jackie
yeah.
Ha, Master mı?
is the one too.
Olabilir.
Let's see if we were right.
Aa doğru doğru.
Yeah. Yes.
Yeah, nice.
Yes, okay, Rubberman we got right. El Primo.
El Primo'yu doğru bildik demiş.
Yep, we got that right.
Yes.
Oh yeah.
Vay, Jackie Zuan Tu'ymuş.
I don't even know what it
Şu adam.
That's the fact that Jackie speaks four-letter
Zuan Tu.
Jackie speaks 4-letter
Görmüyorsunuz siz.
words in the game.
words in the game.
Jackie oyunda 4 harfli kelime.
Ah, cursing.
The Jack, because the Jack
Ah, okay, okay.
Zuan
She's not
Hammer.
Tu. Jackie'ye Zuan Tu diyorlarmış arkadaşlar.
cursing, actually.
Çin'de.
You think she's cursing, but she's not. Master.
Mortis'e Go Shi Master. Tamam, bu normal.
Okay, apply pressure.
Bunu da bildiler.
Wow.
Birazcık ilerleteceğim bakalım başka ne var arkadaşlar.
Dealing little damage.
Can't do that.
Brawler'lar dans ediyor.
I don't know.
Mük. Çok iyi değil mi?
I can't.
Oh.
Wait.
Oh my god.
Jackie'ye bak.
Wow, wow.
I need a tutorial for this.
Vay güzel bağladı oradan B'ye geçtik.
I don't have those moves. What they're doing.
B'ye bak nasıl kıvırtıyor.
Especially not sitting.
Yeah, true.
B'ye baksana, en güzeli B dans etti bu arada. Ya da Jessie de olabilir.
That's a great video.
Yeah, I love it.
I don't. <sighs>
<laughs> That's amazing.
Yeah, that was really, really cool.
Evet bitiyor.
What was your favorite one?
Bakalım ne var.
That's difficult. Well, actually, I really like the Primo one.
Yeah.
I really like the cosplay one, and I really like the last one. The last one was really cool from the art style and everything.
Yeah, I really want to learn the choreography for the <laughs> dance
<laughs> We
Ben de dansı.
video now.
were not prepared
En çok dansı beğendim ya.
Yeah.
for
Yeah.
Never again.
dancing.
Never again.
It's also pretty warm here for dancing.
Yes.
Yeah.
Apologies because we didn't expect we had to dance, and of course we are sitting here, so it was a bit difficult to do the spinning movement and
Yeah.
Yeah.
<laughs> We tried.
<laughs> yes, the best we could.
<laughs> Like, <laughs> true.
What was the first one?
The guessing the brawlers.
Oh, yeah.
Yeah, that music, I think it was
Yeah.
Yeah.
really cool using the brawler sound and
True. Yeah.
Yeah. There was this reload sound so popular here. Check it out.
Peki saçlı bir fotoğraf. Vay Frank'e bak.
Okay, now you get a picture with hair.
Oha yakışıklıymış ha.
Check it out.
Frank yakışıklıymış ha çocukken. Şimdi de yakışıklı da saçlar gitmiş.
Okay, now Dani, that we looked at me with hair, I think it's just fair that you are taking the second punishment for the team.
Oo Frank Bey.
uh-oh.
What is the most embarrassing moment you had since you joined Supercell?
Supercell'e katıldığından beri yaşadığın en utanç verici an.
Mm. Yeah, I guess I'm very secret about my life, but when I was dressing up as Piper, like we didn't use a studio or anything, so it was like on the streets.
Sanırım hayatım hakkında çok gizliyim. Piper olarak giyindiğimde aga be. <laughs> Sokaktaydık.
And then someone just started singing Let It Go from Frozen to me.
Birden birisi bana Let's Go şarkı söylemeye başladı.
And it was pretty cool, but a bit embarrassing that everyone was looking at me and singing Disney songs. <laughs> Although it was Piper, not Elsa or anything.
Bu arada arkadaşlar buradaki bugünkü mega kutuyu ve bundan sonraki gelecek ücretsiz ödülleri de kaçırmayın. Dediğim gibi 9 ya da 12 gün içerisinde böyle 9 ya da 12 günlük böyle bir periyot halinde günlük dükkana hem böyle özel teklifler hem de ücretsiz ödüller gelecek arkadaşlar. Onu da söyledikten sonra ben bu videoyu tamamlıyorum. Şu anda da canlı yayındayız. Canlı yayında da gelebilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.